Şimdi Tüpraş'a baktığımızda aslında Tüpraş'ın buradaki aşağı yönlü hareketine sebepten bir tanesi gelen bilançosuydu. Enflasyon muhasebesine gelen bilançosuydu ve burada aşağı yönlü hareketini başlattı. Devamında ise burada ciddi fon çıkışlarıyla karşılaştık ve Tüpraş tarafı aslında baktığımızda 159 seviyene kadar geri çekildi. Şimdi bizim için burada önemli olan nokta şu olacaktır. Burada kendisi bir W formasyonu oluşturduğunu görüyoruz. Burada bizim dikkat edeceğimiz nokta yukarı seviyede ilk etapta 172.60 seviyesi olacak. Tüpraş eğer 172.60 seviyesini yukarı yön hacimli olarak kırıp burada da bir gün iki gün kalıcılığını sağlarsa yeşil mumlarla olmak kaydıyla burada ilk etapta 178 ve devamında da 184 hareketleriyle karşılaşabiliriz. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi özellikle Tüpraş'a baktığımız zaman da bu tarz hareketlerin bir sebebi de aslında Mart ayında olması lazım. Geçtiğimiz aylarda bir bakım çalışmasına girmişti. Bir üretim hattının bakım çalışmasına girmişti ve bunun da biraz bilanço yansımasını birazcık görmüş oluruz. Bilançoda onun da etkisi vardı. Bizim burada dikkat edeceğimiz nokta Tüpraş gibi hisse senetlerine bu tarz aşağı doğru gelmeler, bu tarz düzeltme hareketleri aslında uzun vadede bir fırsat gözüyle bakmamız gerekiyor. Özellikle lokomotif şirketler tarafında ve bunu da söyledikten sonra şunu da söylemem gerekiyor. Endeksin birazcık daha yukarı gidebilmesi için 11.000 seviyelerden kurtulabilmesi için burada aslında Tüpraş'ın da endekse destek sağlaması gerekiyor. İlerleyen noktalarda stratejimizi aslında buna da kurmakta yarar var diye düşünüyorum.